Yalnız asker. Burada da tek biz varız. Arthur'la ben. <laughs> Ve yağmur yağıyor. Where is the way actually? Are we wrong now? <gasps> Bak aşkım, here is good. This is good. Look. This fight we have to wait. Anladın mı? Bak bu kavgayı bekleyip buradan bir şeyler toplarsak var ya, we need the real meat, not the frog meat. Tamam mı? Bak bak, çok kızgınlar. Very angry they are. Nasıl? Kapışıyorlar ha. Yellow taxi. Bunlar ne yapıyor böyle? Burada olaylar karışık. Bu dünyada hayat zor. <laughs> Hoş geldin Yellow Taxi. Ne haber? Aha geldi. Meat. Arthur. Mama's dead. Oh, children are upset. Hayır aşkım, help me to connect. I'm dead. Öldüm lan.